İstanbul'da da Selimiye Camisi olduğunu biliyor muydunuz? Üsküdar ilçesinde bulunan bu güzel yapının tam karşısında Nevmekan Selimiye var. Nevmekan Selimiye önceden bir hamam olarak yapılmış 3. Selim zamanında 1800'lü yıllarda ve orijinalliği korunarak restore edilmiş. Şu anda gördüğünüz kısım Nizam-ı Cedid askerleri için yapılmış hamam. Ve bu camın üstünde yürümek gerçekten de heyecan verici. İşte bakın, altında bir havuz varmış eskiden. İşte bunlar da Nizam-ı Cedid askerleri. Burada yıkanıyorlarmış. Bizim askeriyenin bile hamamı bu kadar güzel değildi. Nerede mi yaptım askerliği? Osmaniye'de yaptım. Cehennem gibi bir yerdi, yanıyordu. Bu kadınların ne işi var askeri hamamda derseniz, vallahi ben de bilmiyorum. Kadınlar çığlık atar diye korktum ama ses telleri yoktu. Üst katta kafeterya bölümü var arkadaşlar. Avizenin güzelliğine bak, harika. Bu odalardan birini seçiyorsunuz tabi boşsa. Ve en üst katta da kütüphane var, 45 bin kitaplı. Ve buranın en ünlü tatlısı da kestaneli sufle. Gerçekten de harika. Baksana nasıl kestane aroması akıyor aşağı doğru. Ve fiyatlar gerçekten de çok uygun. Hepinize tavsiye ederim.